Bu maç bildiğin gibi bir maç değil.
Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Slither oynuyoruz. <coughs> İsmimizi hemen yazalım. Çok büyük dev olmaya çalışacağız.
Biz kötü.
Bizim ismimiz Ba Big
Al bak mısır da satıyorlar, çay satıyorlar.
He.
Balık Play.
Çok iyi ya.
Ya nasıl lan? Neyse. Daha yeni başladık oyuna zaten.
Çay demledim anne.
2 dakikada çıldırmam.
Allah'ım ya.
Fark etmedin mi?
Seni ben öldürmek istiyorum. Çünkü canım istedi. Canım seni öldürmek istedi. Abi ne güzel bir renk lan. Ben ne yapacağım? Sonra bir sıra ben düşünmem. Oy, çok iyi oldu.
Herkese, öylesine.
Hayır ya. Gitti.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
Ben gideyim şöyle şöyle.
Yok işler bir de sana sormadan.
Ok diye ok daha çıkalmaya başladı. Evet arkadaşlar. Seni yemek istiyorum. Ya oğlum bana nasıl yapıyorsun lan bunu? Adam sanki bana götünü verdi ya. Gel lan buraya. Küçükleri ben sevmiyorum küçükleri. Ya yeter.
Kar yağıyor.
Nereye?
Diyeceğim ki olursa.
Yeter ya. An öldüm mal. Onu alan abi şerefsiz. Ha, mal açık gözlük yaparsan. Oy bu ne bayrağı? İngiliz bayrağı. Amerika mı İngiliz mi? Ben nereden bileyim lan? Seni öldüreceğim. Seni ben içime alacağım. Bum bum. Yamal. Ya nasıl öldüremiyorum? Ya ama hile. Huli. Huli.
Ödüm koptu.
Asalak. Mal.
Ödümü koparttın manyak.
Evet çok büyük oldu. Seni yemek istiyorum dostum.
Ay ver annene ver. Ay Allah. Lan bak beni beklemeye aldım. Alo. Ay bir bağırdılar ya ben sakin sakin ablamın girmesini bekliyorum.
1, 2, 3 arkadaşlar. Ya nasıl ya?
Aldılar telefonumu.
Ya nasıl ya?
Ay ne yapıyorsun?
Koca birisi.
Sen kafayı yedin.
Ağzına sıçtım.
Var ya.
Nasıl oluyor lan o?
Bunlar yapıyorlar ya.
Çıldıracağım ya.
Kafadan
Evet. Oy zengin olduk.
Ha.
Zenginiz.
Sen gelir, ben giderim.
Zenginiz. Ne?
Yok be, çok pahalı olmuyor şimdi. En fazla kat kat.
Evet arkadaşlar, müzik açtı. Seni alayım mı lan? Seni alacağım.
Ha, ne poğaça falan varsa alırız, koyarız çantamıza.
Seni yiyeceğim. Sen <laughs>
Arkada veriyorlar o parası var ya.
ölümden döndü. Arkadaşlar şimdi ay annemize ah. Benim yemeğimden yani görmeyeyim. Oy bir kare olduk bile. Bir kareyiz bakın. Bir kare olduk arkadaşlar. İşte hani küçük küçük şeyler var ya işte ki. Onlar biz koşunca arkamızdan çıkan çöplükler. Sizi almak istiyorum da. En çok sizi almak istiyorum. Benim adım tam mı? Benim ya beni yemiyor. Tamam. Şimdi acayip iyi oynayacağım. Aha gel buraya lan. Ama ben ona değilim. Öyle bir şey yok. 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 Nasıl olabilir ya bu? Çıldıracağım ya. Bak. Bak kırmızılı. Bak sen çok malsın çünkü. Sen hiç. Lan. Estağfurullah çocuk yeter. Ya benim olan geçmem lazımdı. Ben orayı değmedim bile sürttüm. Sürtündüm. Beni bırakmayın. Salak. Ya. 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 Salla.
Değil mi? En çok sen yaparsın da. Bebesine yediğin tamam.
So. Ya değil mi lan? Arkadaşlar ama oyun silmem az kaldı 5 dakikadır. Ölüyorum. Yeter lan. Ya yeter ama. Evet arkadaşlar. Bu kadarcık olduk bile. Gel lan buraya. Yeah. Bak mollu. Molluk. Senin gibi mollu. Benim kanka. Benim. Aferin sana. Çalış lan. Kole. İyi. Büyüdük. Allah Allah lütfen yapma oğlum.
Mal. Male. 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 Lemon. O nasıl bir şey lan? Ay olduk. Bir kareyiz ya. Sinansam 5 kare olur mu? Üç, üçlü double kill. Üçlü double kill. Üçlü double kill. Nasıl ya? Onu yapan yok bu arada gerçek oyunda. Sadece ben yaptım. Beşli yapan var mıdır acaba? Hayır abi. Seni de alacağım içeri. Çok merak etmeyin. Çok şansınız yok. Haydi. Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Beni mi öldüreceksiniz siz? Daha. Siz daha ben ölene kadar. 5 yıl girdim. Arkadaşlar camış gibi olduk. Baksanıza. Bir buçuk kare olduk. Şimdi tüm dünyayı alacağım içeri. Tamam. Arkadaşlar şuna bakın, ben bunu öğlene kadar siz bir bekleyin. Arkadaşlar ayı. Burada bakalım kaç kare.
Gülüyorsun.
2 kare, 2. 2 kare ne?
Davranması gerektiğini
Gel lan buraya siz. Sizin bütün dünyayı alacağım içeri. Bütün dünya. Götümü görebilirsem. Götümü. Götümü buldum. Götümü de aldım. Arkadaşlar çok büyük bir alanı aldık alanı. <clears throat> Alanınız kısalıyor çocuklar. Birazcık dikkat etseniz iyi olur. Çünkü birinci kim ki? Beşinci miyim lan ben? Birinci kim acaba?
Sana yapacağım bir şey değil de sana yapacağım kusmayacağım çok üzülüyor.
Arkadaşlar ben bir bekleyeyim birazcık.
Muamelesi yaparsa abla beni gençlik ediyor ya.
Arkadaşlar çok büyük olduk. Şimdi bir daha bütün dünyayı alacağız. Ne?
Abla yemin ediyorum var ya bak biraz da o yüzden kaç günden beri, kaç zamandan beri oynamıyorum.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz, abone olduysanız
Öyle. Bak kusura bakma. Eğer ben bir şey güveniyorsam onu yapıyorum.
hem durun. Videonun kapanışını şeyle yapayım. Kendim yapayım. Bekleyin. Arkadaşlar.
Hayır benim güvenmem gereken birisi olmak zorunda.
Bye bye. Ne oluyor?
Ha, onu güveniyorum. Onu şey yapmadım. Hani var yok demedim. Sadece.